Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birazcık çalışma azmi hakkında konuşmak istiyorum. Bu söylediklerim kimseye ders verme niteliğinde değil arkadaşlar. Ben sadece burada sizlerle sohbet ediyorum. Öyle düşünün. Yani videoları izlerken size bir şey öğretme amacım yok kesinlikle. Yatırım konusunda konuşurken de şu anda bu anlatacaklarım da tamamen motivasyon ve sohbet videosu gibi düşünün. Öyle izleyin. Yani diğer türlü kesinlikle size bir şey öğretebilecek bir bilgi düzeyinde olduğumu da düşünmüyorum zaten. Bugün birazcık çalışma disiplini, bir şeylere düzenli bir şekilde devam edebilme disiplini hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Bence günümüzde bu yapması en zor şeylerden biri diyebilirim. Çünkü sosyal medya gibi dikkatimizi çok fazla dağıtan bir şey var önümüzde. Yani bir işe başladığımızda 10. dakikasında, 15. dakikasında o telefonu elimize alma isteği doğuyor bir anda. Çünkü gerçekten artık telefon bizim bir parçamızmış gibi bir hal almaya başladı. Bunun en kötü yanlarından biri de sadece biz değil, henüz 4-5 yaşında çocuklar için de bu geçerli. Ve o yaştan itibaren tamamen teknolojiyle büyüdükleri için bence ilerleyen yaşlarda bizden çok daha fazla odaklanma problemi yaşayacaklar. Çok daha fazla bir iş üzerinde disiplin kuramama sorunu yaşayacaklar. Bunu nasıl yenebiliriz? Arkadaşlar öncelikle yapmak istediğimiz şeyi, yani bu spor olabilir, herhangi bir alanda bir iş olabilir, belki yeni bir sosyal medya kanalı açtınız, YouTube olabilir, Instagram olabilir, bu kanallardaki sürekliliğiniz olabilir. Bunu çok farklı şekilde çeşitlendirebiliriz. Burada sürekliliği nasıl sağlayacağız? Bana göre sürekliliği sağlayabilmemiz için en önemli şey o şeyi gerçekten yapmak istemek. O şeyi sırf birileri istiyor diye yapmamamız gerekiyor arkadaşlar. Buna şöyle bir örnek verebilirim. Mesela yeni yıla girerken hepimiz oturup böyle planlar yapıyoruz. İşte 50 tane kitap bitireceğim ya da spora başlayacağım, şöyle bir fiziğe sahip olacağım. Baktığımız zaman o listede birçok kişinin listesi birbirine çok benziyor arkadaşlar. Yani bu kitap okuma olsun ya da bir yabancı dil öğrenme olsun, spora başlama olsun, bu birçok kişinin listesinde yer alıyor. Ama bu gerçekten sizin istediğiniz bir şey mi? Yoksa sosyal medyanın veya çevrenin dayatmasından ötürü mü o listeye bunları ekliyorsunuz? Öncelikle bunu düşünün. Siz spor yapmayı sevmeyen biri olabilirsiniz. Tabii ki spor sağlığımız için de önemli bir şey. Ama illaki gidip bir fitness'a başlamak zorunda değilsiniz. O listeye eklerken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ya da listeye eklemenize gerek yok. Bir şeye başladığınızda. Veya siz kitap okumayı seven biri olmayabilirsiniz. Bunun yerine sesli kitap dinlemeyi seviyor olabilirsiniz. Yani bir işe başlarken o işi gerçekten yapmak istiyor musunuz? Öncelikle bunu kendinize sorun. Çünkü diğer türlü bu işi devam ettirmek sizin için çok daha büyük bir eziyet haline gelecektir. Bunu birazcık da parayla ilişkilendirmek istiyorum. Yani kanalımın konseptinden de çok uzaklaşmak istemiyorum açıkçası.
Bu yatırım konuştuğumuz, para konuştuğumuz bir kanaldı temel olarak. Şimdi parayla ilişkilendirdiğimizde de insanlar maalesef bir anda zengin olayım istiyor. Asla bir şeyi böyle emek vereyim, çalışayım, bunu asla istemiyor kimse. Hemen ben otururken bir anda birileri gelsin ve bana 1 milyon dolar versin. İşte ben bir anda hayatım değişsin, zengin olayım, evler, villalar, yatlar, katlar, ama böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Ben kendi hayatımdan size örnek vereceğim. Şu anda kendi işimi kurma aşamasındayım ve bunun için çok fazla çalışmam gerekiyor. Çok fazla insanla muhatap olmam gerekiyor ve bir şekilde işleri toparlamam gerekiyor. Peki ben bu aşamaya nasıl geldim? Öncelikle üniversiteye geçtiğimde birçok videomda da bahsettiğim gibi bir e-ticaret şirketinde işe girdim. Peki o şirkette işe giren tek kişi ben miydim? Hayır arkadaşlar. Ben girdiğimde yanımda sadece bir kişi daha vardı benimle birlikte çalışan. Ama sonrasında o işten ayrıldı. Onun yerine başka biri geldi. Tekrar gelen kişi de işten ayrıldı. Farklı biri geldi. Bu şekilde 7-8 kişi belki geldi gitti ama kimse orada kalmadı. Çünkü planları şu şekilde: bir e-ticaret şirketinde çalışıyorsam hemen ilk günden itibaren satış yapmaya başlayacağım. Çok iyi paralar kazanmaya başlayacağım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben 4 yıl boyunca orada çalıştım ve ilk girdiğim zamanlar sadece paket yapıyordum. Yani fotoğraf çekimi bile yapmıyordum. Düşünüldüğü zaman paket yapmaya göre fotoğraf çekmek biraz daha kolay ve insanı böyle mutlu edebilecek bir iş diyebilirim. Ama ben ilk bir yıl, belki 1,5 yıl sadece paket yaptım. Oturup taş paketliyordum. Doğal taşları paketliyordum. Yaptığım tek iş buydu. Diğer gelenler başlangıçta bunu yaptığında mutlu olmadı. Daha fazlasını bekliyordu. Bir anda inanılmaz paralar kazanacaklarını bekliyorlardı belki. Ama o iş öyle değil. Bir işe girdiğinizde bu iş ne olursa olsun öncelikle temelden öğrenmeniz gerekiyor. Şu an ben iş kurma aşamasındaysam ve iş kurmaya çalışıyorsam o paketin nasıl yapıldığını da bilmem gerekiyor. Onun dışında fotoğrafların nasıl çekildiğini de bilmem gerekiyor. En son aşama olarak nasıl satış yapılacağını öğrendim. Ama bu süreçte ben 4 yıl boyunca o iş yerinde çalıştım ve sabrettim. Yani her şeyi adım adım öğrendim. Eğer ben o paket yapma aşamasında sıkılıp bıraksaydım şu anki aşamada hiçbir zaman olamayacaktım bence. İnsanlar en büyük hatayı burada yapıyor diye düşünüyorum. Aslında anlatmaya çalıştığım disiplin bu işte arkadaşlar. Tabii ki her iş yerinde bu böyle değil. Yani siz bir garsonsanız veya kuryelik yapıyorsanız maalesef yükselebileceğiniz çok da fazla bir seçeneğiniz olmayabilir. Yani disiplinli bir şekilde garsonluk yaptığınızda en fazla ne olabilir bilmiyorum açıkçası. Bunu asla garsonluğu kötülemek için de söylemiyorum. Ben de Yaparım yani eğer mecbur kalırsam yapmayacağım bir iş değil. Tabii ki de yaparım. Asla da hani çalışmaktan gocunmam, öyle söyleyeyim. Burada anlatıyorum size. Paket yapmanın da garsonluktan bir farkı yoktu. Belki daha da zor bir işti. Öyle söyleyebilirim size hatta. Bunun dışında işte seçtiğiniz iş de birazcık önemli bu noktada. Gerçekten ilerisi olan, sizi geliştirebilecek bir işi seçmiş olmak da önemli. Yani evet, bir konuda disiplinli davranın ama o disiplin eğer bir sonuç vermeyecekse o da birazcık sıkıntı. Çünkü bir süre sonra insan sıkılacaktır maalesef. Şu anda çevreme baktığımda mesela bir örnek daha vereyim size. Bir arkadaşım sosyal medya ile ilgili iş yapmaya başladı ve yanına bir ekip kurmak istiyor. İşi daha da büyütmek istiyor. Kendine ekip kurmak için bazı kişilerle görüştü, bazı kişilerle çalıştı hatta. Ama maalesef yine dediğim şey aynı. İnsanlar bir işe başlarken hemen zengin olma hayaliyle başlıyor ve o hayal gerçekleşmediğinde o işi bırakıp pes edip gidiyorlar. Benim bu arkadaşım gerçekten bir, bir buçuk yıldır belki bu iş için inanılmaz bir çaba harcıyor ve şu anda ufak ufak getirilerini almaya başladı. Ama ekibe almak istediği kişiler istiyor ki hemen ilk haftadan itibaren cebime para girsin ve bunu da geçtim, çok fazla çalışmak da istemiyorlar. Ben bu arkadaşımı tanıdığımdan beri gerçekten gece gündüz çalışan biri. Yani ne zaman arasam, ne zaman mesaj atsam bilgisayar başında ve iş yapıyor oluyor. Eğer o ilk bir ayda, iki ayda deseydi ya tamam para kazanamıyorum deyip bıraksaydı şu anki geldiği konuma da gelemeyecekti. Yani önemli olan gerçekten doğru işte disiplini sağlayabilmek. Bir laf vardır, ekmek aslanın ağzında diye. Gerçekten çok doğru arkadaşlar. Eğer o parayı kazanmak istiyorsanız siz gerçekten çalışacaksınız. Gerçekten disiplinli bir şekilde, doğru bir şekilde çalışacaksınız. Diğer türlü maalesef para kazanmak kolay değil. İnsanlar işte diyor ki sosyal medyadan çok para kazanıyorlar. İşte influencerlar şöyle para kazanıyor, böyle para kazanıyor. O influencerlar bile o parayı kazanana kadar gerçekten disiplinli bir şekilde çalıştılar. Sizce her başlayan influencer olmak isteyen herkes başarılı oluyor mu? Asla olamıyor arkadaşlar. Çünkü yani 3. videoda, 5. videoda, 10. videoda siz izlenmiyor deyip vazgeçerseniz başarılı olma ihtimaliniz zaten yok. Şu an başarılı olmuş influencerların girin sayfasına bakın, kaç tane video paylaşmışlar bugüne kadar, kaç tane fotoğraf paylaşmışlar. Belki yüzlerce, belki binlerce fotoğraf, video paylaşmışlar ki şu anki durumlarına gelebilmişler. İşte anlatmaya çalıştığım şey bu. Maalesef 3 videoda, 5 videoda ünlü olup böyle inanılmaz işbirlikleri falan yapacağınızı düşünmeyin. Böyle olanlar da çok çok istisnadır, emin olabilirsiniz. Yani benim bu kanalla ilgili öyle çok büyük hedeflerim yoktu ama ben bile 15-20 video paylaştığımda ufak ufak izlenmeye başladığımı gördüm. Belki bu video sayısı 50'ye, 60'a, 100'e çıktığında Çok daha büyük bir kanala sahip olacağım. Yani kısacası arkadaşlar, bir işte başarılı olmak istiyorsanız en önemli faktör disiplin. Bunu nasıl sağlayacağınız üzerine düşünmeniz gerekiyor, çalışmanız gerekiyor. Öncelikle şu telefonla bağımızı birazcık koparmamız lazım. Yani 7/24 Instagram'da Reels kaydırarak veya TikTok'ta video kaydırarak maalesef disiplin sağlamamız mümkün değil. Telefonla birazcık bağımızı azaltacağız. Bunun dışında yapmak istediğimiz işe gerçekten full odaklanmış olacağız. O işi gerçekten yapmak istiyor olacağız. Yani sonuna kadar devam edeceğinizden emin olmanız gerekiyor. İsteyerek yapmanız gerekiyor. Ben şu anda en büyük hedefim için uğraşıyorum ve bu benim için inanılmaz bir motivasyon. Benim en büyük hedefim kendi işimin sahibi olmak ve dediğim gibi bu benim için inanılmaz büyük bir motivasyon. Bu yüzden çalışırken böyle mutlu hissediyorum. Daha fazlasını yapmak istiyorum. Daha fazla ne yapabilirim diye düşünmeye çalışıyorum. Öncelikle gerçekten yapmak istediğiniz işe başlayın. Dediğim gibi elimizde telefon olduğu sürece çok da kolay bir şey değil. Ama eminim çok istersek başarılı olabiliriz. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda sigara parasına yatırım serisine devam ediyorum ben hala. Geçen ay videosunu çekemedim sadece. Bu ay paylaşacağım ayın sonunda. Paramız ne kadar olmuş hep birlikte görelim tekrardan. Bunun dışında bir de soru cevap videosu yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunu bir arkadaşımız söylemişti yorumlarda, soru cevap videosu yapabilirsin diye. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları cevaplayabilirim. Özellikle işte e-ticaret hakkında sanırım sorusu olanlar vardı. Yorumlarda onları gördüm çünkü. Bu konularda sormak istediğiniz soruları cevaplamaya çalışırım elimden geldiği kadar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol kazançlarınızın olduğu harika günleriniz olsun. Kendinize çok iyi bakın.